Şimdi gelelim bir vahim olaya. Biz bütün bunları konuşuyoruz. Yani gazetecilere yönelik saldırıları konuşuyoruz. Efendim seçim olasılığını, seçim hazırlıklarını konuşuyoruz. Geziye geri dönüp oradan nasıl korktukları meselesini konuşuyoruz ama memleketin cayır cayır yanmakta olan bir gündemi var. Ve o gündemi, o gerçekleri, o bataklığı, o felaket manzarasını bizlere hatırlatan yürek parçalayıcı bir görüntü vardı. O görüntü hazırsa arkadaşlarımdan rica edeyim onu getirsinler ekrana, sonra üzerine konuşalım.
Bir yere götürmüyoruz seni. Hayır hayır götürmeyeceğiz. Bakacağız sana. Annem kızar diye korkuyorum.
Yo, annen de gelecek, bekle.
Anne niye kızsın?
Merak etme. Bak.
O orada para almayacaklar.
Para istemiyor, orada para almıyorlar. Ağlama sen.
Aferin sana. Adı
Of!
Ağlarsa bak ağlarlar.
neydi?
Ağlama tamam mı? Bak kardeşin ağlıyor musun?
Aferin sana Ece.
Bak. Bak.
Bak görüyor musun? Ece ağlama diyor sana.
Gör. Korkma korkma.
Of! İnsana gerçekten of dedirten bir görüntü bu. Bakın olayı size anlatayım. Belki sosyal medyada rastlamışsınızdır. Antalya'da geçen gün bir yangın oldu. Ve o yangından insanları kurtardılar, kurtardılar. İtfaiye ekipleri, kurtarma ekipleri ve çok şükür kimseye bir şey olmadı, büyük bir zarar gelmedi. Ve bu küçücük oğlan çocuğu kurtarılmış, ambulansa almışlar. Hastaneye götürüyorlar. Antalya itfaiyesi görevlileri ve ambulans görevlileri. Ve çocuğun derdi ne biliyor musunuz orada? Hastaneye götürmeyin beni. Annemin parası yok diyor. Hastaneye gittikleri zaman annesinin para harcamak zorunda kalacağını ve güç durumda kalacağını düşünüyor çocuk. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı, bu çocuğun da herkes gibi bir T C kimlik numarası var. Ve bu çocuğun gırtlağından o aile devlete vergi ödüyor. Ve hastaneye gittiği zaman özel ya da devlet hastanesi, annesinin cebinden bir sürü para çıkacağı gerçeğinin farkında çocuk. Annemin parası yok, götürmeyin oraya diyor. Nasıl öderiz biz o parayı diyor. Öyle ya, bazı insanlara göre gecelik on bin liralık, yirmi bin liralık odalara verilecek para çok büyük bir şey değildir. Ama bazı insanlara göre o hastaneye gittiğinde cebinden çıkacak on lira, yirmi lira, elli lira bile büyük bir paradır. Bu çocuğun duyduğu kaygıya bak. Bu çocuğun duyduğu kaygı aslında on milyonlarca sıradan vatandaşın duyduğu kaygı. Çünkü bu ülkede, bu lanet olasıca sistemde eğitim ve sağlık hizmetinden devlet para istiyor. Bedava en mükemmel şekilde vermesi gereken hizmetten bu lanet olasıca sistemde para istiyor. Ve bu çocuk bile bunun farkında.
Utançtan yerin dibine girmesi lazım bu sistemi kuranların ve sürdürenlerin ve sürmesine alkış tutanların. Annemin parası yok, hastaneye götürmeyin beni diyen bir çocuğun yaşadığı ülkede biz sabahları nasıl kalkıp da hayatımıza normal bir şekilde devam edebiliyoruz? Bunu hiç düşündünüz mü? O çocuk okula gittiği zaman da okulda yine velilerden istenen paraları düşünün. O okulları pislik götürdüğünü ve o çocukların pis bir ortamda eğitim görmek zorunda kaldıkları gerçeğini düşünün. O çocuklara okulda bir lokma yemeği çok gören bir devletin beceriksizliğini, çuvallamışlıklığını düşünün. Bu çocuklarımızı biz bu şekilde yaşatıyoruz. Bakın bu çocuklar işte beş yaşında, on yaşında belki yok bile o çocuk. O çocuğun bu gerçeklerin farkında olduğu bir Türkiye var. Annemin parası yok diyor. Daha bundan büyük bir ayıp olabilir mi bu sistemi kuran ve yönetenler açısından? Çünkü o annenin o çocuğun kursağına düzenli bir şekilde protein, karbonhidrat her neyse et bilmem ne gerekli meyveyi sebzeyi koyabilecek parası da yok. O çocuğun annesinin muhtemelen eve gelen telefon faturası geldiğinde kalp spazmı geçirdiği gerçeği de var. O çocuğun annesinin o çocuğu okula gönderirken doğru düzgün o çocuğun hoşuna gidecek bir çanta, bir defter, bir kalem, bir bot, bir mont alacak parası da yok. O çocuğun annesinin başkaları gibi o çocuğu sömestr tatiline götürüp de iki gün, üç gün eğlendirebileceği, nefes aldırabileceği imkanı da yok. Eğitim sistemini çökertmişsiniz, sağlık sistemini çökertmişsiniz, zamlarla insanları inim inim inletiyorsunuz. Her geçen gün bir şeye zam, daha geçen gün burada gösterdiğim tabloyu. Hastanelerde katkı ücretlerine yüzde beş yüzün üzerinde zam yapmışsınız. Katkı ücretlerine. Ya katkı ne demektir? Devlet parasız verecek o hizmeti. Şu çocuğu alacak, bir kazadan kurtaracak, beş kuruş ödemeden hastaneye götürüp tedavi edip getirecek. Buna çaresiz kalmış bir devlet ve o çocuk da onun farkında. Bizim esas bunları dert etmemiz lazım. Ama siz bunları gösterecek, bunlara dikkat çekecek gerçek gazetecileri teker teker toplayıp gözaltına alıp soruşturma açıp mahkemelerde yargılayıp hapse tıkayınca bu gerçekler ortadan kalkacak zannediyorsunuz, öyle mi? Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. İşte bu çocuğun o feryadı. Götürmeyin beni hastaneye, annemin parası yok şeklindeki feryadı her şeyi anlatıyor, her şeyi özetliyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten herhangi bir kademede bir yönetici olsa şu videoyu izledikten sonra yahu intihar ederdim ya.
Ayıp. Ayıbın büyüğü. Hani turbun büyüğü diyorsun ya. İşte turbun büyüğü bu. Recep Bey. Bunları izliyor musun? Bunlardan haberdar oluyor musun? Bunları hiç gösteriyorlar mı sana? Bu çocukların yaşadığı, milyonlarca bu durumda çocuğun yaşadığı bir ülkede sen Barış Pehlivan'ı, Seda Selek'i, efendim Serhan Asker'i filan hedef alınca bunlar ortadan kalkıyor mu? Kürsülerden çıkıp muhalif politikacılara ağız dolusu hakaret edince bunlar unutuluyor mu? Cayır cayır yangında ya yanarak ya karbon monoksitten zehirlenerek yetmiş sekiz kişi öldü ve onların arasında da otuz altı çocuk vardı. Belki bu çocuktan daha şanslı çocuklardı, o tatili yapmaya güçleri vardı ama yetti mi? Yine devletin ihmali ve yanlışları yüzünden öldü o çocuklardı. Çorlu tren faciasında yedi çocuk hayatını kaybetti o devrilen katarlarda. Çocuklarımıza böyle bir Türkiye'yi, böyle bir ülkeyi emanet etmenin ayıbını hepimiz üzerimizde hissetmeliyiz, omuzlarımızda. Ama en başta da bu ülkeyi yönetemeyen, savrum savrum savrulan, baca, başarısız, beceriksiz yöneticilerin utançtan yerin dibine girmeleri ve bir daha asla çıkmamalarını diliyorum. Bu ülkenin bir an önce bu rejimden, bu faşist, bu beceriksiz, bu insan canına değer vermeyen yönetimden kurtulması lazım. Bugünlük de bu nokta tamamlamış olalım medyaterapiyi. Yarın saat on birde görüşmek dileğiyle.